Gene bunu alırım.
Değil mi?
Tamam mı? Her şeyim bu benim. Elim, ayağım. Çocuğumuz olmadı. Hanımla çocuğumuz olmadı.
Hiç olmadı. Ama zor.
Tabii ki canım olacak bu da. Şükredeceğim.
Zor. Sobanın kovası nasıl yanıyor? Karnın öyle yanıyor. Demek ki kader. Bu yaşa geldik. Biz sıkıntısız gelmedik ki. Bir gecede saçım ağrıdı. Bir gecede de bu saç ağrır mı? Ağrıdı. Böyle böyle acı tatlı yaşadık.